Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Slither.io'nun ilk bölümüne karşınızdayım. Bu seride umarım beğenirsiniz. Herkes çekiyor. Ben de bir çekeyim dedim. Herkes YouTube'da zaten çekiyor. Gündemde YouTube'da. Ben de çekeyim dedim. Zaten bu aralar bu oyuna çok sardım. Hem bizim kanalımız için iyi olur hem de bir seri olur. Ben de başlayayım. Bir dakika, şu telefonun bildirimlerini kısacağım. Ondan sonra başlayalım, yoksa bizi rahatsız edebilir. Tamam. Kıstım. Biz başlayalım hemen. Umarım beğenirsiniz bu seride arkadaşlar. Beni desteklemek için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve fazla uzatmadan oyuna geçeyim. Ben önceden skin seçtim. Gökkuşağıyla oynamak istiyorum bu aralar. Çok sarıyor çünkü o skin. Hemen endgame yapalım kanalımızın ismi. Tamam. Play diyelim ve başlayalım oyuna. İkinci bölümde yani bilmeyenler için anlatabilirim arkadaşlar oyunu. Birinci 10.000 puan, ay, birinci 25.000 puan, 10. 11.000 puan. Abi çok sıkıntı, sıralamaya girebilecek miyiz bakalım, ben heyecanlıyım şu an. Söylemek gerekirse ilk bölüm olduğu şerefine konuşamadım bir an. Tamam, şunları bir yiyelim. Ondan sonra hemen ortaya doğru gidelim. Şurada harita var görüyorsunuz, ortaya doğru gideceğim çünkü orada adam kaynıyor. Oradan adam öldürüp gelişiriz yani, büyürüz. Şunu alabilir miyim? Hiç uğraşmayalım bence, birazcık yem toplayarak büyüyelim. Böyle koskocaman bir adam çıksa onu öldürmeye çalışırım ama hani küçükler araya geçsin falan ölüyorlar ya hemen. Ondan da avantajımız olur. Bak mesela şöyle bir dakika, onlardan hızlıyız ama o döner içine doğru. Yapacak bir şey yok. Abi içimize alacak, nah alırsın ve böyleydik. Çok malca bir taktik yaptı ama yapacak bir şey yok arkadaşın. Yapacak bir şey yok. Şu adamı da alırsak şöyle içime alacağım şunu da. İçime HG arkadaşım. Hoş geldin. Şunu da alayım şöyle, tamam. Uf, ne biçim parlıyor be. Çok hoşuma gidiyor benim şöyle parlaması. Şunları da toplayalım, şu artıkları da. Uf abi çok güzel ya. Çok güzel geliştik bence şu an. Başlar başlamaz. Gökkuşağı skinimize uğur getirdi. Aynen güzel oldu. O 10. 8000 puan düşmüş. Şunu da içime alırsam güzel olmaz mı? Alamam. Bu anladı. Akıllı çıktı bu arkadaş. O 10. 26.000 olmuş. Bu masken role. Oo, bu 5. arkadaş. Biz bunu almaya çalışalım bence. Biz bunu alırsak var ya, çok felaket bir yani. Bunu almaya çalışacağım. Hadi abi. Bir yere çarptı, öl. Bu ölürse arkadaşlar gerçekten cidden sırlamaya gireriz yani. Bunun çoğunu ben yerim. Abi senin ölmen lazım.
Saat 2.30 arkadaşlar bu arada. Bunu çekip hemen render'a koyacağım. Saat 4'te Slither.io gelecek büyük ihtimal gelecek. 5'te Minecraft Survival Games gelebilir arkadaşlar. <clears throat> Bekleyin 5'i de. Gelmezse gelmemiştir yani. Şu adamı şöyle atak yapacağım da küçülüyorum ya. Hani Space havasında küçülüyorsunuz ya. Hadi bir gelsen ya artık. Abi sarsam saramam. Benden kat kat büyük. Hadi bilgisayarım donsa. Abi yok böyle ölmez böyle. <clears throat> Yok böyle ölmez. Gerçekten cidden böyle ölmez. 4000 puandan 3500'e düştük ya. Yeter. Space basmıyorum. Vallahi ciddi misin ya? Bir daha deneyeceğim. Abi kaçma işte. Kaçıyor kaçıyor. Biz dünyanın en sonuna geldik arkadaşlar. Biz hemen şöyle orta doğru yardıralım. Şöyle yardıralım, yoksa bu bize şey yapmaz. Dalmaz. Çok taktiksel oynuyor. Dur bir dakika, burada birisi ölmüş. Şu arkadaşı içimize alırsak çok güzel olmaz mı? Zaten öldü. Uf ne güzel oldu. Aynen. Adam öldürdü, biz yaralandık. <laughs> Tamam güzel. Şu adamı içime alabilir miyim sarılmışken hazır? Anladı bence. Bence anladı aynen. Bu bize atak yapar mı? Hadi yap, sen de yap artık, korkmayın ya. Gel bakalım. Uf. Son anda döndüm, yoksa ölüyordum. Bu reis bizi yiyemedi. Tabii ki. Bayağı bir büyüdük şu an. Sıralamaya gireceğiz ama birazcık daha var. Şunları da şöyle dönüp alacağım. Hop güzel. Sizce bu adam sıralamada mıdır? Hayır bence. Çünkü ben ondan daha kalınım ve uzunum. Sararsan çok güzel olur. Gerizekalı velet bizi öldürmeye çalışıyor. Abi çok küçük var ya. Vallahi çok küçük var. Ortanın da bir yanı, yani ortanın da kötü yanı bu arkadaşlar. Çok küçük var. Sizi öldürmeye çalışıyorlar. Hemen aniden bir kafa atabiliyorsunuz, ölebiliyorsunuz. <clears throat> Birinci 34.000 olmuş abi. Çok güzel. Biz sıralamaya gireriz ama ölürüz büyük ihtimalle. Çünkü bizdeki şans bu. Abi o adam nerede? O adamı bulursam yemeye çalışacağım. Arkadaşlar bu arada boğazım çok acıyor. Yeni uyandım. Sesim borazan gibi olabilir. Özür dilerim. Kalkar kalkmaz çekiyorum çünkü video lazım. Of, burada bir adam öldü. Çoğunu biz aldık. Hadi be. Şunu saramadık. Sarabilir miyiz şunu? Şunu sarabilir miyim? O da öldü. Of, buna çarpıyordum. Abi çekilin şuradan. Ya ölüyordum az daha, gördünüz mü arkadaşlar? Bak işte şu veletler yüzünden ölüyordum yine.
Abi sıralamaya girmeme çok az kaldı. Gerçekten çok az kaldı. Ben space basmayayım en iyisi. Abi şunu alırsak gireceğimizi düşünüyorum. Ve girdik. 10. Endgame. Aynen. Çok güzel şu an. Şu an nice. Abi döneceğim. Tamam. Şunu içime alabilir miyim? Alırım bence. Denemekten zarar gelmez. Abi ya velet misin ya? Çekilin. Abi uf güzel. Güzel döndük orada güzel döndük aynen. O bayağı bir yükseldik. Hem de 12.000 olduk. Güzel bence. Tamam. Sayongos İbnesi her şeyi aldı. Abi öleceğim. Ya gerizekalı. Ya Allah'ım ya. İngiltere gerizekalı mısın ya? Ya niye önüme geçiyorsun? Adımızı Bediran yapalım. Bedo yapalım. Benim adım Bediran. <clears throat> Arkadaşlar hemen şu skinimi de değiştireyim. Skinimiz Türkiye olsun. Tamam. Ölürüm Türkiye'm. Tamam. Sesim boğazdan gibi çok kötü çıkıyor. O yüzden de konuşmak istemiyorum fazla. Ama konuşacağım, yapacak bir şey yok. Bu da son elimiz olsa arkadaşlar, bence videonun sonuna gelelim. Çünkü bu video kısa olacak arkadaşlar. Upload'a koyacağım falan filan. O yüzden de kısa sürebilir. Of, bu bizi içine sarmasın da. Şu bana bir kafa atsa çok güzel olur. Az önce kaçıncıydık? 7. miydik? 8. miydik? Ama öldük ya. Abi koşamıyorum. Space'e basamıyorum. Koşamıyorum dedim. Minecraft'tan alışmışım. Abi of. Şansa bala kurtulduk. Şuradan dönersem çok güzel olur. Aynen bak bu da öldü. Bunun da öleceğini biliyordum. Abi biz de öldük. Ya abi gemler çok parlayınca çok şey oluyor. Arkadaşlar bize videonun sonuna gelelim yavaş yavaş. Tamam, bu videoda beğendiyseniz arkadaşlar daha çok gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.